Ülkemizde sizce bir erken seçim ihtiyacı var mı? Bir genç olarak ne söylemek istersiniz?
Valla bir genç olarak şunu söylemek isterim. Var. Şöyle ki var. 2002'den beri AK Parti iktidarı yönetiyor Türkiye'yi. Yani illaki var. Yani 25 yıldır, 23-22 yıldır yönetimde. Ben 2002 doğumluyum. 2002'den beri hep AK Parti'yi gördük. Yani bir değişim illaki olması lazım.
Peki olası bir erken seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Valla verirsek de partimizin zaten belli. İsmini vermek istemiyorum yani.
Araştırma yapıyoruz da kamuoyu araştırması o yüzden.
O yüzden mi?
Anket yapıyoruz o yüzden söylesen daha iyi olur.
Anket CHP. CHP iktidarına veririz yani.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı olarak sizce kimi çıkarmalı?
Valla kimi çıkarmaları lazım? Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'nu ya Cumhurbaşkanlığı olarak ülkenin nasıl söyleyeyim size ihtiyacı var. Ekrem İmamoğlu gibi, Selahattin Demirtaş gibi misal onlar gibi insanları iktidara gelmesi lazım. Şimdi AK Parti'nin yönetimini görüyoruz. Her gün bir tutuklama, her gün bir belediyelere kayyum atanması. Yani adalet mi? Değil. Yani gerekçeleri ne? Yani örnek vereyim. Ben burada şimdi Selahattin Demirtaş'ı söylesek ne gibi suçu var desek düşünün yani Avrupa İnsan Hakları bile şey veriyor. Ne de ihlal kararı veriyor. Nerede suçu? Ekrem İmamoğlu yolsuzluk diyorlar. Nerede yani? Yolsuzluk olsa en başta zaten Ekrem İmamoğlu İstanbul'u yönetmeden önce alırlardı yani. Adam yani o kadar parayı, o kadar şeyi nereye saklayabilir ki yani? Bir akıl, bir mantık yönetelim yani.